Okulumuz birleştirilmiş sınıflı 1, 2, 3, 4 ve bir de ana sınıfı olan bir okul. Geniş bahçemiz olduğu için bahçe projelerini aktif olarak yürütüyoruz. Okulumuzda ördek, tavuk, horoz gibi hayvanlarımızın olduğu küçük bir kümesimiz var. Bahçemize lale, sümbül, çilek, lavanta, nane, melisa gibi çeşitli fidanlar ve çiçek fideleri ektik. Bunları da öğrencilerimiz bakımlarını sağlıyorlar. Atık materyallerden tasarladığımız yerli ve milli savunma sanayi sergimiz, geri dönüşüm, ileri dönüşüm materyallerimiz, kumbara, yöresel çeyiz sandıkları, langırt gibi çeşitli oyunlar ve materyaller tasarladık. Uluslararası düzeyde yürüttüğümüz bir eğitimlik projemiz oldu bu yıl. Projemizin ismi Gelecek Küçük Ellerle Damla Damla Gelecek. Projemizde velilere ve öğrencilere su tasarrufu, su bilinci gibi temalarla çeşitli aktiviteler yaptık.